Hadi bakayım çocuklar toparlanın gari. Memlekete geri dönüyoruz. Taş yerinde ağırdır.
Ben gelemem.
Sizi burada bırakıp kurda kuşa yemme mi oğlum?
Biz iki kardeş birbirimize sahip çıkmasını biliriz.
Büyük şehirde insana sahip çıkan paradır. Geldiğiniz gibi değilsiniz artık. Hadi o zaman paranız vardı. Şimdi beş parasız. Nasıl geçinivereceksiniz gari?
Burada halletmem gereken işler var amca.
Babamın borçları.
Ya, borç işini bir şekilde halledivereceğiz gari.
Biz buradayız amca. Sen sağ olasın.
Benim hazırlanmam lazım Nihat Bey.
Oturabilir miyim Nihat Bey? Şu kuyumcu işinde hesapta olmayan bir şey oldu. Kuyumcu sahibi Hasan intihar etmiş. Bugün defnedildi. Ailesi kötü durumda tabii.
Ne olmuş?
Borç oğullarına kaldı. Ama merak etmeyin. Alacağımızı her türlü tahsil edeceğiz. Sorun çıkmayacak. Durum kontrolüm altında.
Beni bunlarla yorma Sadullah. Bu küçük işler senin sorumluluğun altında. Eğer bir sorun çıkarsa altında sen kalırsın. Dikkat et. Ailesi bir şeyden şüphelenmesin. Durduk yere sular bulanırsa senden bilirim.
Bana bak Hüseyin. Ant vereceğim bana. Hasan'ın borcunu sen ödemeyeceksin.
Kardeşimin borcu boynumuzun borcu.
E bizim paramız mı var ki?
Babamdan kalanları satıvereceğim.
Zeliha abla Hasan'ın mallarını sattırdı. Durumları ortada. Yani o tarla tapan benim çocuğumun güvencesi. Ver elini ellere, vur başını yerlere.
Yeğenlerim el değil, evladım yerinde la benim.
Hiç kusura bakma Hüseyin. Gömlek kaftandan yakın. Çoluğumun çocuğumun güvencesini sattırırsan eğer asla yüzümü göremezsin. Hem kendi evleri var, satsınlar ödesinler borçlarını.
Oğlum aç açık değilsiniz. Eviniz orada duruyor. Bu evi satın, borçlarınızı ödeyiverin gari. Sonra toparlanın gelin. Beraber çalışır, Allah ne verdiyse yeriz.
Ya olmaz o iş amca. Ama orada ne yapacağız? Ekecek toprağımız mı kaldı?
Ben varım oğlum. Sizi yalnız bırakacak değilim.
Ya amca senin de kendi çocukların var. Hem gömlek kaftandan daha yakın. Siz iyi bilirsiniz.
Zeliha abla, maşallah çocukların da sana benzemiş.
Emine bin arabaya. Kendinizi sahipsiz bellemeyin. Başınız ne zaman dara düşerse ben buradayım gari. Tamam. Hadi. Hadi oğlum.
Zeliha Hanım görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun gari.
Allah'ım çok şükür gitmediler.
Uğursuz mahalle işte. Onlar da babasız kaldı.
Lafa bak ya. Daha ne kadar dara düşeceğiz? Sen haklıymışsın anne. Bize bizden başka dost yok. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.